Evet, sıra whether ve if ile kurulan noun clause'larda arkadaşlar. Bunlar da çok yaygın. Unutmayalım, bunları Türkçe'ye arkadaşlar ıp ıpmadığını şekilde, şeklinde çevireceğiz. Bir ileri bir geri. Bakın that'te geri vites yoktur. That nedir? Ması mesi, cağı ceyi, dığı di. Ama whether if'te ne vardır? Ip ıpmadı, gidip gitmeyeceği, gelip gelmemesi, yapıp yapmadığı şeklinde çeviririz. Burada whether if'in biraz üstündedir. Özne konumunda da kullanılır. Ana fiilin sol tarafında en başta. Nesne konumunda da kullanılabilir. Ama if özne konumunda en başta noun clause'ken kullanılmaz. Sakın if clause'daki if ile karıştırmayın. If clause'daki if'te oraya başta if gelir, eğer diye çevrilir. Ortada virgül, sonra ikinci cümle. Ama burada öyle bir şey yok. Burada e, evet iki fiil vardır ama noun clause'larda iki fiil vardır ama virgülle ayrılmaz. E, if clause'larla noun clause'ları karıştırmayalım. Demek ki whether if'ten daha yaygındır. If en başta kullanılmaz. E, en özet söyleyeceğim bir şey yani. Hangi anlamı veriyormuş bunlar? Ip ıpmadığı şeklinde. Şimdi önce özne konumunda birkaç tane örnek verelim. Whether we can help you or not. Bakın or not parantez içinde. Or not kullanmak zorunda değilsiniz. Kullansanız olur. Is a difficult question. Şimdi önce özneden başlıyorum. Size yardımcı olup olmayacağımız. Bakın belirsiz durumlarda kullanırız bunu. Eğer belirliyse, kesin ifade varsa that'i kullanırız ama belirsizse e, whether'ı tercih ediyoruz. Size yardımcı olup olmayacağımız is a difficult question. Zor bir sorudur şeklinde çevirebiliriz. Peki burada whether yerine if olur muydu? Asla. Özne konumundayken if'i kullanamayız. Şimdi diğer örneğe bakalım. Whether we buy the house or not depends on how much it costs. Nasıl çevireceğiz? Önce özne yani noun clause'a bakalım. Evi satın alıp almamamız. Evet. Depends on how much it costs. Fiyatına bağlı. Kısaca böyle çevirebiliriz. Şimdi özne konumunda böyle. Bir de nesne konumunda <clears throat> kullanılabiliyor arkadaşlar. Burada if de olabiliyordu demiştik. Bakalım örneğe. Scientists want to find out whether ya da if cancer can be cured. Şimdi or not kullanabiliriz de kullanmaya da biliriz. Şimdi burada çevireceğim. Yine burada bakın wants to find out bu ana fiil. Önce özneden başlıyorum. Sonra nesne, sonra fiil. Şimdi öznem scientist, bilim adamları. Sağa geçiyorum. Sağ taraf e, noun clause. Sadece dikkat etmem gereken şey ne? Ip ıpmadığı anlamını vereceğim. Bilim adamları kanserin tedavi edilip edilmeyeceğini, evet, wants to find out, öğrenmek istiyor, bulmak istiyor şeklinde çevirebiliriz.
Diğer örneğe geçelim. I don't know if Tuesday is Emily's birthday. Evet, burada if kullanmışız. Whether de olabilirdi. Şimdi gizli özne yapacağım için sağdan başlıyorum. If Tuesday is Emily's birthday. Salı gününün Emily'nin doğum günü olup olmadığını. Evet, I, I don't know. Bilmiyorum şeklinde çevirebilirim. Diğer örneğe geçelim. I wonder whether I have a chance to study at Harvard University. Şimdi burada da yine çevireceğiz. E, başta özne var. I, onu gizli özne yapacağım için geçiyorum. Sağ tarafta noun clause'u çevireceğim. Dikkat edin, bir ileri bir geri. Ip ıpmadığını unutmayalım. Whether I have a chance to study at Harvard University. Harvard, Harvard Üniversitesi'nde eğitim için bir şansım olup olmadığını. Bakın that olsaydı olduğunu diye çevirecektik. Ama whether if oldu mu? Olup olmadığını, evet. I wonder, merak ediyorum şeklinde çevirebiliriz. Bitirmeden bir notumuz var arkadaşlar. O da şu. Daha önce that'te gördük bunu. Cümle başında it artı fiil artı a noun clause şeklinde bir, bir, bir vurgu belirtmek için kullandığımız yapılara that'i örnek vermiştik ama the fact that olmuyordu. Diğer question word'ler ya da whether'da kullanılabilir arkadaşlar. Onu hatırlatmak için e, yaptım bunu. Bu notu. E, demek ki it'le başlayıp that'le devam eden noun clause'lar sadece that'e has değildir. Whether da olur. İşte soru sözcükleri de olur. Örneğe bakalım. It is certain, evet, who will be the champion. Bakın. Aslında bu şöyle bir cümleydi. Who will be the champion is certain. Özne konumunda kullanılmış bir noun clause. Ama işte vurgu belirtmek için it'i başa alıp özne konumdaki noun clause'u sağ tarafta kullanabiliyorsunuz. Şöyle çevirebiliriz. Ağzımızdan kim ifadesi çıkmak zorunda. Çünkü noun clause'lar anlamını katıyordu cümleye. İşte kimin şampiyon olacağı bellidir şeklinde çevirebiliriz. İki örnek daha var. It is unclear where they will stay. Bakın it'le başlamış, where'le devam etmiş. Bunu da şöyle çevirebiliriz. Onların nerede kalacağı belli değil şeklinde. Son örneğe bakalım. It is not certain whether ya da if he will be re-elected. Bunu da şöyle çevirebiliriz. Onun tekrar seçilip seçilmeyeceği, evet, belli değil, kesin değil şeklinde çevirebiliriz. Buradaki cümle önce nasıldı? Whether he will be re-elected is not certain idi. Yani bu şekilde de kullanılabilirdi ama ne yapmışız? Başta it'i kullanıp özne konumundaki e, noun clause'ları sağa çekebiliyorduk. Evet arkadaşlar, böylelikle bu konumuzu da özetlemiş olduk.